Merhaba arkadaşlar, Diyetisyen Mutfağı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizler için çok tok tutucu ve çok lezzetli bir tarifim var. Tarifimin ismi frittata. Aslında bir çeşit İtalyan omleti olmuş oluyor. İçerisine çeşitli malzemeler koyuyoruz. Ben bugün malzeme olarak kırmızı biber, kabak ve bezelyeleri tercih ettim. Öncelikle biberlerimizi şu şekilde kesiyorum. Bir taraftan biberleri keserken tavama da birazcık yağ alacağım. Kırmızı biberler omletime güzel bir tatlılık verecek. Biberlere eşlik etmesi için bir de kabağım var burada. Kabağı önce birazcık dış kabuğunu alacağım. Başlarını alalım. Kabakları da küçük parçalar haline getirdikten sonra tavamın içerisine ekliyorum. Biberlerle birlikte güzelce soteleniyorlar. Omletimin içerisine kattığım sebzeler bize bol bol vitamin sağlayacak. Aynı zamanda da lif deposu oluşturacak. Bu da sindirim sistemimizin iyi çalışmasına yardımcı olacak. Şimdi omletime ekleyeceğim yumurtalar var. Yaklaşık 6 tane yumurta kullanacağım. Yani protein içeriği oldukça yüksek bir tarif diyebiliriz bunun için. 5 ve son yumurtam. 6 tane yumurtayı omletimiz için kırdık. Bir miktar tuz ekliyorum. Biraz karabiber çok yakışacak. Ve aynı zamanda baharat gibi kullanacağım. Burada parmesan peynirim var. İlla şart değil parmesan peyniri olsun. Light kaşar kullanabilirsiniz veya tulum peyniri kullanabilirsiniz. Sevdiğiniz bir peynir ve kalori kısıtlaması sizin elinizde. İsterseniz daha hafif, isterseniz biraz daha yoğun bir peynir kullanmakta sıkıntı yok. Şimdi bunları çırpacağız ama bu arada sebzelerimizi biraz çevirelim. Omletimin kalan kısmı fırında pişecek. Siz bu hazırlıkları yaparken bir taraftan da fırınınızı altlı üstlü 180 derecede ısınacak şekilde açabilirsiniz.
Yumurtalarım da hazır. Sebzelerim güzelce soteleniyor. Bunlara eşlik edecek bezelyelerimi de artık içerisine atıyorum. Muhteşem bir renk kattı. Şimdi artık çırptığım yumurtaları sebzelerin üzerine ilave edebilirim. Evet, harika görünüyor. Frittatam fırında böyle güzelce pişerken biraz daha üstü kızarsın diye kalan peynirimden üstüne de serpiştiriyorum tekrar. Evet, harika görünüyor. Artık frittatayı fırına doğru gönderebilirim. Mutfağımızın içini muhteşem kokular sarmaya başladı. Ekip arkadaşlarım burada heyecanlanıyor. Hatta çay koymuşlar, <laughs> bardakları falan getirdiler. Yaklaşık yarım saattir frittatam fırında pişiyor. Yani 180 derece fırında yaklaşık yarım saat yeterli bir süre. Artık bunu çıkartabiliriz. Gördüğünüz gibi muhteşem arkadaşlar. Üzerine de birazcık tekrar peynir döktüğümüz için güzelce kızarmış. Tabağımızı bu şekilde kapatıyoruz. Ardından dumanı üstünde şöyle bir dilim. Biberler, bezelye, kabak hepsi müthiş görünüyor. Tek kelimeyle muhteşem olmuş. Hepinize gönül rahatlığıyla tavsiye ettiğim bir tarif. Son derece sağlıklı, 3 ya da 4 kişi için oldukça yeterli olacaktır. Uzun süre tok tutacak, diyetinizi bozmayacak şahane bir omlet oldu. Eğer tarifimi beğendiyseniz parmaklar her zamanki gibi yukarıya. Daha fazla tariften haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni aynı zamanda Instagram'dan ve Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.